What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more.
Introdaki müzik ile altın elbiseli adam Barkın abiyi aklıma getirdin, Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun inşallah.
What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more.
Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Girişi en son çekiyorum. Videonun çekimiyle şu an arasında aslında dört gün var. Ee, ailevi bir durum oldu. Maalesef video atamamıştım. İnşallah biraz daha toparlayınca tekrar seriye bağlamaya başlayacağım inşallah. Ee, videoya geçelim. Ork dişimi bitirdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Biyoloğun araştırması. Şimdi Jinugü'nün ruh taşını isteyecek. Bizden gidip bunu düşürelim. Yani şöyle söyleyeyim, on bir günde bitirdim. Bir tane saymadı. Araştırmacının özeti her zaman da söylediğim gibi biyolog başlangıç paketi alırsanız gerçekten işinize yarayacak. Çok hızlı bir şekilde çıkardık. iki üç dakika sürdü arkadaşlar. Birkaç grup elit ork kesmeniz gerekiyor. Ama illa direkt elit orkun kendisi değil, gözcüsü, generali de büyücüsü de olur. Şöyle teslim edeyim kendisine. Teşekkürler. Gidip artık ödülümüzü alalım. Ver bakalım şöyle. on gayet güzel. İyi, fena değil. Bir tane de kırmızı abone sandık açtık.
Puh suratına.
Ruh taşımızı bir okuyalım mı o zaman? Kırmızı kurt ruhu. Hops, hadi bakalım. Yandı. Sağlık olsun. Tekrar geldim. Şimdi lanet kitabı görevine başlatacak bizleri muhtemelen. Bakalım. Evet, on beş tane lanet kitabı istiyor. Verelim ilk günden şöyle bakalım. Hop, on dört tane kaldı. Daha zaten ya buz topunu bitirmiş olurum arkadaşlar. Bir adet General İstakoz buldum. Ben de birazcık kurbağa balığı vardı. Denemek istiyorum arkadaşlar. Kesebileceğimi tahmin ediyorum. Ee, zaten General İstakoz bayağı kolay bir boss. Zorlanırsak zaten e, rüya ruhunu basarız. Evet, şu an
General Istakoz baya kolay bir boss.
bir tık zorladım. Maalesef savunma markası basmak zorunda kaldım. Ama kesebiliyoruz inşallah. Şu birazcık şeftali çiçeğinden basalım. Şeftali çiçeği şarabı. Güzel, fena değil. Hani değer mi derseniz içinden hani zümrüt küpe çıkacak da dıdısını dıdısı yani. Tam sekiz set okey kasmışım. beş tane karanlık sandı arkadaşlar. Istakozları birazcık zorlanarak kestim. Daha gücümüz tam değil. Şöyle yavaşça bir tanesini açtık. Hissederek ikinciyi açtık. Sonra mutlulukla üçüncüyü açtık. Dördüncü geldi, arkasından beşinci geldi. İkinci envanteri açtığımda lütfen bir adet zümrüt küpe görebilir miyim? Okeyleri oynayayım. Gümüşleri açarım. Altınları satarım. Yani en azından bir tane altın aldık. Ben okeyde bu arada hiç iyi değilim arkadaşlar. Şu bronzları açayım, belki set çıkar. İyi. Şu gümüşleri de açalım. Yang yang. Bilgelik iksiri gayet güzel. Altını da şimdi oneme koyarız. Twitch'te yayındayken arkadaşlar beni çok çabuk gaza getirdi. Ben de çok çabuk ikna oldum. Şöyle bir tam on adet çevireceğiz. bin altı yüz seksen iki var. Sadece çevireceğim. Ne çıktığını bir görelim burada. yedi gün. Bakmayacağım gelecek mi gelmeyecek mi. En son depoya bakacağız. Üçüncüyü çevirelim. Şöyle Malatya için gelsin. O zaman dördüncü Kahramanmaraş için çevirelim. Gelemiyor. Kahramanmaraş için çevirdik. Şöyle gittiğim en güzel şehirlerden Nevşehir gelsin bakalım. Nevşehir neredesin be? Bu ne lan? Siirt geldi mi bakalım? Siirt. Ne? Kars, Mustafa beni Sars. Adana için çevirelim. Bence buradan bir yedi günlük mutluluk gelir. İnşallah bir yedi günlük vardır yani.
Ben arkadaşlar açıyoruz eşya depomuzu. Lütfen en azından yedi günlük mutluluk göreyim.
Allah senin belanı versin lan.
Evet, app kuponu gelmiş Nesne Market'e. E, biz de haliyle gittik Barbaros'ta bin app aldık. Sağ olsun Episal'da yardımcı oldu. yirmi iki won'a bin app aldım. bin app'lik çevireceğiz. Mutluluk yakalayacağız inşallah. Hızlı hızlı çevirelim. Mutluluk gördüğümde durduracağım sadece çarkı. Sonrasında tekrar. Bu çok güzel bir item. Benim en sevdiğim item bu zaten. Evet, şöyle bin epe kazandıklarımı göstereyim arkadaşlar. Mutluluk çıkmadı. otuz günlük pet de çıkmadı. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Ee, gene app kuponuyla Barbaros'tan eğer çarnımız çark çevirmek isterse. Ben bu app'i saklayacağım. Belki yılbaşına doğru bir tane nazar ya da mutluluk gelirse direkt satış böyle yüz otuz beş, yüz elli, yüz elli dokuz epe. Direkt onu alırım. Çok daha iyi olur benim için. Şu an mutluluğumuz zaten şöyle göstereyim sizlere. Burada iki günü var. üç gün nesne marketimde var. Silahım da bitecek. iki güne hemen yetmişlik silah alacağım. Artı bir de mücevher kutusu alacağım. İnşallah ondan da bir yedi günlük artık güzel bir şey çıkartırsak işimizi görecektir. Sonunda Yakut'u alıyoruz. Evet, çark canımızı sıktı. Bir şey çıkartamadık. Ama şöyle önce önden üç tane elli kuponu veriyorum. S T R Ort Ort direniş bir efsanevi Yakut alacağım. Fenrir Go'da. Şimdi o da dört yüz M'e Yakut'u kuracak. İnşallah hızlı çekeriz. Zaten kimse yok etrafta ama bekleyeyim. Şöyle S T R Ort Ort direniş hayırlı uğurlu olsun bana. İyi, kimse almadan alabildik. S T R Ort Ort direniş güzel. Teşekkür ediyorum Fenrir Go'da. Buradan selam olsun. Şimdi fasulye toplayalım. Fasulyeler üç altı yüze kadar çıkmış. Sıkıntı yok. Şöyle birazcık bir beş tane çeksem art dört yapabileceğime inanıyorum. otuz M'e yaparız diye tahmin ediyorum. İnşallah yapabiliriz yani. Hatta bunun bir de fasulye mavisine bakalım. Eğer çok uçuk bir fark yoksa varmış. E, bir buçuk M, bir buçuk M'dir. Sıkıntı yok. Şunları da çekelim hızlı bir şekilde. Arkasından gidip tık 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 taktiğiyle art dört yapıyoruz arkadaşlar. Şunu da alayım üç yedi yüze. Önümüzdeymiş zaten Joker. Hop tamam. Arkadaşlar taktik şu. Pıt pıt tık tık yapıyorsunuz. Aa, gerçi fasulyeler üst üste. Lan! Nerede kalmıştık? Ulan dayağı yedik ya şeyden, simyacıdan. Arkadaşlar şöyle üst üste birleştiriyorsunuz. Pıt pıt artı üç, hemen arkasından tekte artı dört. Bitti. Mis gibi.
Bak çok iyisin ha. Ana. Oh no no.
Uğurlu olsun bana. Belki bir yeşim daha alabiliriz. Şu an on üç M param kaldı. Tüm param bu arkadaşlar. Pelerin satarak gene bir şekilde para kasmaya çalışacağım. Aslında şu an doksan beşe de araştırabiliriz ama şimdi metin buldum. Şöyle S T R'miz beş yüz kırk iki, on üçte delicimiz var arkadaşlar. Normal itemlerimize dönelim hızlı bir şekilde. Hasarımı merak ediyorum. üç buçuk üç yedi yüz civarlarındaydı. dört üç yüz, dört yedi yüz çok güzel oldu. Vallahi Yakut adamdır. bir K'ya yakın hasarımızı arttırdı. Gayet güzel oldu. yetmişlik silahı aldığımızda şunun garantisini verebilirim arkadaşlar. Toplam hasarımız beş K'yı rahatlıkla geçecektir. Hatta zaten buna bir on iki zeka daha getiririm. altı zeka daha artar. Niye gülüyorum?
Gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi. Ne gülüyorsun lan?
Ya öyle güzel bir şey oldu ki. Ya dedim şu nesne marketime bir bakayım. Eşya deposu orada böyle parlıyordu. Bir gelin dedim böyle eşya deposuna. El, e, app kuponu yazıyor. Ya dedim işte kaplan parası. yüzde ona girmişiz geçen haftaki görevde. Yani on tane metin taş görevini yok etti. Çünkü ben bol bol metin kestim. Bu gayet güzel oldu. Puanım da yüksekti muhtemelen. elli kaplan parası. Şunların hepsini bir harcayalım böyle. Ee, şu an toplam dört yüz altmış kaplan param oldu.
Mücevher kutusu alabiliriz dört yüz elli kaplan parasına. Kayıt şeyini düzelttim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tüm ürünlerden kaplan mağazası. Ya bundan alırız ya bundan alabiliriz. dokuz tane satabiliriz. Ya açıkçası kararsızım. Yeşil şans kutusu alıp cadı çıkartıp kesebiliriz. Ondan da para gelebilir. Bakalım ne yapacağım, kararsızım. Artık verince tekrar kayda girerim. Hatırlıyorsunuz bu çarları kırk level yapmıştık arkadaşlar. Şöyle bir tane ben çelik meşale buldum. Bunu hemen dört efsun yapıp güzel hop. Diğer çara verelim hemen. Bunu yapmamın sebebi arkadaşlar on iki zeka getirmeye çalışıyorum. Bu arada bu ne lan? Hiçbiri geçmiyor. Güzel. Bir tane bağlı kutsama kürem var, onu atayım. Yani şaşırtıcı bir şekilde tekte bağlı kutsama küresiyle geçirdik arkadaşlar. beş efsun, on iki zeka arıyoruz. sekiz de olur. Altının üstü gelsin istiyorum. Hadi canımın içisi. Ee, güç, çeviklik, bayılma maalesef işime yaramaz. Üçüncüye attım. sekiz zeka geldi. Gayet güzel oldu. Kalsın. sekiz zeka olan var. Bir de bunu deneyelim arkadaşlar. Şöyle on iki zeka getirme. on iki zeka abi işte bu ya. İşte mis gibi oldu. Silahımız tamam. Çok güzel oldu.
O ne biçim isim ya? O ne biçim isim ya?
Zeka açığımızı kapatmaya devam ederken arkadaşlar dedik ki küpemiz artı altı. En azından şimdi dedik iki zeka iki zekadır. iki, üçünü de sekize deneyeceğim. Bakalım bir tanesi böyle geçerse güzel bir başlangıç yaptık. Bir tanesi geçsin ama demirci olur mu? Püh sana yazıklar olsun. Mikrobun çocuğu.
Mikrobun çocuğu. Lanet olsun senin gibi hayvana.
Arkadaşlar bugün günlük ödüllerde bekçiler tılsımı çıktı. Ben de şaşırdım. İyi dedim, madem öyle bir hasar denemesi yapalım. Ayrıca bir tane kostüm aldım. Hemen üç M'e on iki zeka getirdim. Şimdi skill'lerimi açayım sizle birlikte göstereyim kaç S T R alıyoruz. Toplam bir saniye, simyamız açık değil. beş yüz doksan bir S T R'miz var arkadaşlar. Şimdi normal on dereceli fişi, fişi takacağım. Şöyle hazırladım eşyalarımı. Metne bakalım şu an kaç K giriyoruz? dört K. Mutlulukla daha fazla vuruyormuş demek ki. Ama olsun, hiç yoktan bedavadan üç gün tılsımız var. Sonrasında tekrar zaten mutluluk alacağız inşallah. Ama gerçi şöyle bir şey var. Kostümde beşte metin taşı gücü var. Belki ondan etkiliyordur. Arkadaşlar kalmıştı böyle yeşil efsunlarımız. Yani dedim acaba silahı mı atayım on iki zeka getirip satalım diye. Sonrasında dedim ölümcül atsak daha mantıklı olur. Şöyle bir taneyi patlattık. Ne verdi bizlere? Hiçbir şey vermedi. altı şimşek maalesef işimize yaramaz. Yanında hiçbir şey yok. Attık ikinciyi. on ateş, yanında gene bir şey yok. Diğer çara geçelim. Bunda da son üç adet kalmıştı. Şöyle on beş bir tane element arıyoruz. Güzel para etmesi için bin H P on beş S T R maalesef yani on H P absorbe olsa belki yine birazcık para ederdi. İkinciyi attık. Büyü, C P, C P absorbe vesaireler falanlar filanlar. on ateş, bin H P, on C P absorbe. Ah, H P absorbe olsaydı güzel olurdu. Sağlık olsun, gene üç beş eme katarız bunu. Arkadaşlar birkaç gün önce futbol topu etkinliği vardı. Ben de şöyle hazır futbol topu almıştım. Hemen çevirdim onları. yirmi adet yaptım böyle. Sizle birlikte açmak istiyorum. Güzel inci çıkarırsak Titan'ımızı bugün sekiz yapabiliriz. Zen fasulyeye başladık. Çok güzel. Liderin kitabı istemiyorum. Zen fasulye çok güzelsin. Bu arada şu an kârdayız. Çünkü yirmi tane futbol topunu arkadaşlar dokuz M almıştım. iki zen fasulye şu an on M ediyor. Bir tane mavi inci üç M gayet güzel. Efsun nesnesi çok güzelsin. Güneş özütü olsun, işimize yarar. Münzevi tavsiyesi ruh taşı okuruz. Bir mavi inci daha, bir mavi inci daha, bir münzevi daha. Rica ediyorum senden bir beyaz inci alabilir miyim? Titanım edelim. üç münzevi. Liderin kitabı. Nar suyu ejder denersek işimize yarar. dört münzevi. Beyaz inci çok güzelsin. beş lan ne yapıyorsun?
Allah Allah. beş tane münzevi çıktı arkadaşlar. E, ruh taşımızı okuyalım. Şöyle münzevi, yani B K okumuyorum bunlarla. Umuyorum G dokuz olur canım ilçisi. Bak münzevi de bastık sana. G dokuz yaparsın sen bunu. Başarısız. Çok güzel. Çok sevgili Titancığım, canımın içisi. Sen beni üzmezsin bugün. Öyle tahmin ediyorum. İki sargı bezi istiyor. Bir adet de beyaz inci. Beyaz incilerin tanesi on üç M. Yani şu an bu aslında bu itemleri çıkardığım itemleri satmış olsam çok güzel paralar kasmış olurduk. Artı yedi verdim mi? Battle Royale'i kazandım. Evet. Güzel oldu. Şöyle üzerimde muhtemelen bir tane şey belirmesi lazım. Simge gayet güzel oldu. İyi. Şunu, şu oyunda bir kere şu Battle Royale'i kazandım. Daha da gam yemem. Şimdi gidip ödülümüzü alalım. Yakut sandığı veriyor arkadaşlar ödül olarak. Şöyle Battle Royale yazıyor. Yakut sandığı rastgele bir nadir premium eşya içerir. Yani artık içerisinden ne gelir? Açtık. Gayet güzel be. Vallahi değdi. Ya kalktık yataktan. Geldik bilgisayar başına. Kahvaltımızı yaptık. Abi sabah sabah kutsama kağıdıyla, bak biliyorsunuz benim kutsama kağıdıyla tecrübelerimi. Neden? Neden kutsama kağıdıyla sen sekiz oldun? Sen adamsın. Metal bulursam ya gümüş okey açarız ya da varsa depoda dokuza dinleriz. Çok güzel oldu. Bugün şanslı hissediyoruz. yirmi tane gümüş okey aldım. Ben kayıttayken on tane açmıştım. Metal çıkmamıştı. Şuradan bakarsanız birazcık ah rüzgarın ayakkabısı adamsın. Vallahi lazım oluyor. Kardeşim ne bu tecrübe yankı sevdası. Örümcek yumurtası, Kor Draconis rüzgar ayakkabısı hoş. Bir adet metal alabilir miyim rica etsem? Bu... Heh geldi. Şimdi geliyor musun? Yozgat için seni bir dokuza attık mı? Pıt. Yandı. Birazcık daha gümüş okey toplayayım geliyorum. Biraz da C birde şansımızı deneyelim. Evet gene muhtemelen tecrübe yang çıktı arkadaşlar. Yani öyle çok da şey beklemeyin. Envantere gelmiyor. Yang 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 yang. Kardeşim. Alo. Metal. Parayı artık buna yatırmak istemiyorum. Arttırma kağıdı, ışınlanma yüzüğü, tecrübe. Ama canımın içi tamam eyvallah. Korda çıkıyorsun da ha kuşak olur. E yani tamam sekiz yaptık kutsamayla herhalde bütün şansı harcadık. Bir son kez on tane alıyorum geliyorum. Bir his geldi. Buradan bir veya iki tane metal çıkacak gibi. Evet. Evet. Çıktı. Kontrol edin. Güzel. İyi bari altyapı var mı? Bu kadar şey çıkardık. Heh, yokmuş. Güzel. Tamam sekiz kalsın. Metal bir şekilde çıkartırız artık. Ne yapalım? Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir like atıp abone olmayı unutmayın. Level'ımızı doksan bir ettik. Şimdi burada artık doksan beş olalım. Can'la birlikte kasılıyoruz. İkimiz rahat dayanıyoruz. Can'a gerçi potu bitti. Şu an o da otomatiğe saldı gitti. doksan beş olup artık ormana girip güzel şeyler yapmaya başlayacağız. Zaten map farmıyla iki simyamızı takıp iç itemlerimizi de birazcık ayarladık. Güzel oldu. Titanımız artı sekiz oldu. En güzeli bu. Bunu artık bir sonraki videoda inşallah dokuz yapacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi davranın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
I'm rich, diamonds on my body rich, smelling like Versace rich, Jay-Z and Beyonce rich, I'm rich, I'm rich, I'm, I'm rich, diamonds on my body rich, smelling like Versace rich, Jay-Z and Beyonce rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich.